Merhaba sevgili seyirciler. Divanhane'den hepinizi en içten, en samimi, en sıcak duygularla, sevgi ve saygıyla selamlıyoruz. Yavaş yavaş Ramazan-ı Şerif'in son günlerini hep birlikte idrak ediyoruz. Tabii bu bir ay boyunca biz, bize ayrılan süre içerisinde Peygamber Efendimizin hayatından başlayarak Hulefai Raşidin döneminde içine alacak şekilde zamanın el verdiği ölçüde yaygın eğitim ve öğretim anlayışıyla, genel hatlarıyla İslam tarihinin ilk dönemini ele almaya gayret ettik Mustafa Küçükaşçı hocamızla. Ve geldik Hulefai Raşidin döneminin siyasi olaylarına. Daha doğrusu e, ülkenin, yani devletin, Müslümanların dünya coğrafyasındaki yayılışlarını ele alacağız. Ve aynı zamanda bir kültür ve medeniyet inşasını ve tabii devlet teşkilatlanmasını da ele almaya gayret edeceğiz. Ee, isterseniz Hazreti Ebubekir dönemiyle başlayalım yine.
İcraatlarıyla başlayalım.
İcraatlarıyla başlayalım.
Evet.
Ee, ve daha çok askeri hadiseler bu dönemde çok belirleyici bir rol oynuyor. Hatta Hazreti Ebubekir'in o geleneksel anlatımla şahsiyetini, mizacını e, bildiğimizden, okuduğumuzdan onun çok büyük olaylar karşısında e, siyasi kargaşa ve e, askeri kararlar karşısındaki metanetini görünce de bir başka yönüne şahit oluyoruz. Bu konuda ne dersiniz Mustafa Hocam?
Şimdi şuradan başlamak lazım. Aslında Hazreti Ebu Bekir Efendimiz halife olduktan sonra ertesi gün Mescid-i Nebevi'de biat alırken yaptığı bir konuşma var. O yaptığı konuşmada diyor ki ben sizin en hayırlınız olduğum için bu göreve gelmedim. Ama e, benim üzerimde bir ittifak oluştu ve bundan sonra size düşen doğru yaptığım konuda beni desteklemek, yanlış yaptığım konuda da beni uyarmak. Yani onun dışında e, yani geriden konuşup da arkamdan dedikodu yapıp e, işleri çözülmez hale getirmemelerini tavsiye ederek işe başlıyor. Ve ilk yapmış olduğu icraatı da Peygamber Efendimiz vefatından ön, önceki son günlerinde e, hem e, Tebük şey Mute Savaşı'nın hatırasını canlandırmak hem de e, Müslümanlara yönelik Bizans İmparatorluğu'nun bir hazırlığı olduğu şeklindeki haberler Medine-i Münevvere'ye ulaşınca Üsame bin Zeyd'in kumandasında bir ordu hazırlıyor ve bu ordu Medine'nin Cürf adı verilen yerinde e, Peygamber Efendimiz'den hazır e, e, yürüyüş için emir bekliyor. E, fakat Peygamber Efendimiz'in rahatsızlığı söz konusu olunca bu ordu yola çıkamıyor. Tabi Hazreti Ebu Bekir iktidara gelince, halife olunca ilk iş olarak Üsame ordusunu göndermek var. E, fakat Üsame ordusunu gönderme konusunda problem çıkıyor. Ne bakımdan problem çıkıyor? Çünkü Üsame genç bir adam ve Zeyd'in oğlu, yani Peygamberimizin işte hizmetinde koşmuş olan Zeyd bin Harise'nin oğlu ve evet, evet ve onun bu göreve gelmesinin uygun olmadığını düşünüyorlar.
Yani köle çocuğu olarak bakıyorlar.
Çünkü Peygamber Efendimiz Üsame'yi tayin ederken Hazreti Ömer'in de dahil olduğu önemli pek çok kimseyi bu ordunun içerisine piyade olarak, asker olarak koymuştu. Ve e, Peygamber Efendimiz hatta kendisi sağlığında bu konuyla ilgili e, insanların konuştuklarını görünce kendisi e, Mescid-i Nebevi'nin rahatsız halinde kürsüsüne çıkıp, minberine çıkıp orada babasını da tayin ettiğim zaman aynı ihtilafı göstermiştiniz. Babasını nasıl güveniyorsam oğluna da aynı şekilde güveniyorum demek suretiyle dedikoduların önünü kesmişti. Fakat Hazreti Ebu Bekir gündeme gelince işte e, genç adam, bir tecrübeli komutan bulmak, ona uygun birisini bulmak gibi sözler oldu ve e, Hazreti Ebu Bekir bunların hiçbirisine sizin o ilk başta söylemiş olduğunuz dirayet gösterme ve Hazreti Peygamber'in ya başlamış olduğu bir işi e, bitirme, tamamlama konusundaki kararlılığını göstermek suretiyle bunların hiçbirisine e, şey yapmadı, e, itibar etmedi.
İtibar etmedi.
E, hatta sadece Hazreti Ömer'in kendisine lazım olduğunu, devlet işlerinde ondan istişarede bulunacağını, eğer uygun görürse Hazreti Ömer'in Medine'de kalmasını ondan rica etti.
Üsame'de
Üsame'den. Tamam, ondan sonra ve Curf'ta orduyu harekete geçirirken Üsame atının üstünde kendisi de yaya olarak orada tabii bir konuşma da yaptı. O da İslam felsefesinin, İslam fütühat felsefesinin temelini oluşturan konuşmalardan bir tanesidir. Çünkü orada e, işte e, çocuklar, e, kadınlar, yaşlılar, din adamları, bunlara ilişilmemesi, e, işte yeşil olan bahçelerin içerisinden geçerken talan edilmemesi, yeşilin korunması, komutanlara e, bağlı kalmak, ihtiyaçtan fazla e, boğaz, hayvan boğazlamasının yapılmaması, yani ihtiyaç dışında herhangi bir israfta bulunulmaması gibi e, aslında bizim sonraki dönemdeki bütün bizim devletlerin, özellikle bizim Osmanlı Devleti'nin çok benimsemiş olduğu anlayışın e, temelini de o konuşmasında bizzat göstermiş oldu. Diğer taraftan Üsame atının üstünde kendisi de yaya olarak e, orduyu Medine-i Münevvere'den uğurladı. Üsame ordusu belli bir süre sonra e, yaklaşık herhangi bir sıcak temasta bulunmadan ama irtidat etmeye, yani dinden dönmeye mütemayil olan bazı kabileleri yola getirdikten sonra Medine-i Münevvere'ye döndü. Tabii asıl Peygamberimizin son günlerinde başlayan en önemli problemlerden bir tanesi de irtidat hareketleri, yani dinden dönme hareketleri. Hazreti Ebu Bekir aslında burada da kararlılık gösterdi. Bu irtidat edenlerin iki, iki bölüme ayırabiliriz. Bunlardan bir kısmı Peygamber Efendimiz'i böyle babasız vefat ediyor, annesi dedesi kimsesi yok. Böyle bir çıkıp da başarı göstermesini aslında kendileri taklit etmek istiyorlar. Mesela bizim çok yalancı ünvanı verdiğimiz Müseylime bunlardan bir tanesi. E, ve e, bunlarla Hazreti Ebu Bekir çok ciddi anlamda mücadele ediyor. Ve ashabtan bir kısmı da bunlarla mücadele konusunda problem yok ama bir kısmında diyorlar ki bu Bedevi kabilelerin bir kısmı biz İslamiyet'in işte hac yaparız, ümre yapar, şey namaz kılarız, oruç tutarız ama zekat vermeyiz diyorlar. Ve ashab arasında şu tartışma çıkıyor. La ilahe illallah diyenle savaşılır mı diye. Fakat Hazreti Ebu Bekir İslamiyet'in bir bütün olduğunu ve bundan herhangi bir şekilde taviz verilemeyeceğini söyleyip bu işin de üzerine kararlılıkla gitmek suretiyle hatta kendisi Medine-i Münevvere'den orduları bizzat kendisi yönetmek istiyor. Fakat Medine'yi terk etmesinin doğru olmadığını söylüyorlar ve bu şekilde bu mücadeleler devam ediyor ve bu yalancı peygamberler hadisesinin bir şekilde irtidat hareketleri de Medine-i Münevvere'nin galibiyetiyle sonuçlanması o Arap kabilelerinin Medine'ye bağlılıklarının sürdüğü anlamına geliyor ve onlar Medine'ye bağlılıklarını sürdürüyorlar. Burada tabii Hazreti Ebu Bekir döneminde yapılmış olan bir önemli hususlardan bir tanesi Akraba Savaşı'nda bu çok fazla hafız şehit oluyor. Bunun üzerine Hazreti Ömer Hazreti Ebu Bekir'e geliyor ve ona diyorlar ki bu Kur'an-ı Kerim hafızlardan da şehit olanlar var. Biz bu Kur'an-ı Kerim'i iki kapak arasında toplayalım. Yani mushaf haline getirelim, mushaf şerif haline getirelim diye vahiy katiplerinden hayatta olanların vahiy katibi olanlar toplanıyorlar ve Kur'an-ı Kerim farklı malzemeden Kureyş lehçesi esas alınarak iki kapak arasına toplanmış oluyor.
Tamamını yazılı hale getirelim.
Ve bu iki kapak arasına toplanmış olan nüshaya biz Mushaf-ı Şerif adını vermiş oluyoruz. Ve Kur'an-ı Kerim böylelikle İslam kültürünün de ilk kitabı olarak İlahi kitap olarak aynı zamanda ortaya konmuş oluyor Hazreti Ebu Bekir döneminde.
Ya bir kitap yazılı metin olarak komisyon başkanı da Zeyd bin Sabit.
Evet, bir metin haline getiriliyor. Evet, Zeyd bin Sabit'in başkanlığında ve e, daha sonra Zeyd bin Sabit'in başkanlığında gene <laughs> Hazreti Osman zamanında İslam genişlemiş İslam dünyası beş veya yedi tane bundan çoğaltılıyor ve bir tanesi Medine-i Münevvere'de bırakılıyor. Diğerleri gönderiliyor diğer taraflara. Diğer nüsha ise, ilk nüsha ise Hafsa validemizin evinde durduğu için Hafsa nüshası olarak meşhur oluyor. O şekilde ve bu şekilde Kur'an-ı Kerim'in çoğaltılması gerçekleşmiş oluyor. Hazreti Ebu Bekir bu ikinci meseleyi de hallettikten sonra Peygamber Efendimiz iki tane büyük hedef göstermişti. Bu hedefin birisi Bizans İmparatorluğu, bir tanesi de Sasani İmparatorluğu. Artık bu işin bir anlamda yönlendirilmesi kalıyor ve bu şekilde orduları yola çıkarıyor bir anlamda ve Müslümanlar özellikle Suriye tarafında bir takım başarılar kazanıyorlar ve Halid bin Velid'i de Sasani İmparatorluğu tarafına gönderiyor. Fakat daha sonra Suriye cephesinde bir takım problemlerin olduğunu düşünüp Halid bin Velid'i bu Suriye cephesine gelmesi için, e, Irak cephesinden bu tarafa gelmesi için emir veriyor ve e, daha sonra Halid bin Velid orada bir takım e, şeylerden sonra e, Suriye cephesindeki ordulara katılıyor ve Suriye cephesinde Müslümanlarla şeyler arasında e, e, Bizans arasındaki ilk önemli savaşlardan bir tanesi e, Ecnadeyn Savaşı gerçekleşmiş oluyor. Ve bu Ecnadeyn Savaşı'ndan hemen e, böyle bir yaklaşık onun galibiyet neticesinin alınmasından belli birkaç gün sonra e, Hazreti Ebu Bekir vefat ediyor. Ve onun yerine Hazreti Ömer geçiyor. Şimdi e, burada şunu söyleyelim. Ecnadeyn Savaşı şu bakımdan önemlidir. Artık Suriye'nin dolayısıyla e, Filistin ve Mısır'ın kapıları Müslümanlara açılmış oluyor. Ama bu taraftan Halid bin Velid'in bu tarafa gelmiş olması Irak'taki güçlerin bir anlamda zayıflamasına beraberinde getiriyor. İşte Hazreti Ömer iktidara geldikten sonra hem bir taraftan Suriye'deki fetihlerin devam etmesini, diğer taraftan da Irak fetihlerinin devam etmesi üzerinde büyük bir çaba ve gayret gösteriyor. Ve Suriye tarafını birazdan söyleyelim, onu Mısır'la birleştirelim Filistin'le. Ama Irak cephesine büyük bir Sa'd bin Ebi Vakkas'ı başkumandanlığa getirip E, çünkü ilk dönemde bir de şöyle düşünün, bütün kumandanlar e, ya Bedir ehlinden, yani ilk sahabilerden. Yani Bedir Savaşı'na katılan birisi varsa orada otomatikman en öne geçme şansı var. Ayrıca onlar fethettikleri yerlerin e, valileri olarak da görev yapmaya başlıyorlar. Ve özellikle e, bir tane köprü savaşı var. O köprü savaşı Müslümanların e, mağlup olduğu savaşlardan bir tanesi. Ebu Ubeyd Es-Sekafi ilk defa e, şeyle karşılaşıyorlar, fille karşılaşıyorlar ve bu arada şeyin hesabını da iyi yapmamışlar köprünün ve köprünün arkasından tekrar geriye dönmek zor kaldığı için Ebu Ubeyd Es-Sekafi başta olmak üzere pek çok askeri beraber şehit oluyorlar ve bu e, o cephedeki en önemli mağlubiyetleri.
Fillerle.
Daha sonra Celula Savaşı var, arkasından Nihavend Savaşı var ve, ve bu Nihavend Savaşı aslında işte Kadisiye var arada.
Kadisiye var.
Bu Nihavend Savaşı oradaki en önemli savaş. Çünkü bu Fethül Futuh, yani fetihlerin fethi olarak adlandırılıyor ve e, aslında e, Irak'ın fethi bir anlamda tamamlanıp İran'ın kapıları Müslümanlara açılmış oluyor. Diğer taraftan e, Kadisiye'de Irak'ın kapıları Müslümanlara açılıyor. Nihavend'de ise İran'ın ve İran Sasani İmparatorluğu da, çünkü Medain fethedilmiş. Hatta burada güzel bir şey var, anekdot var, onu anlatayım Coşkun Hocam size.
Buyurun.
E, o da şu, e, Medain fethedilmiş, Medain Sarayı'nda ezan okunacak. Müezzin şehit olmuş. Yani ordunun müezzini şehit olmuş. Bu sefer insanlar birbirleriyle ezanı sen okuyacaksın, ben okuyacağım diye yarışa giriyorlar. Kumandan Sa'd bin Ebi Vakkas bu işe e, hem hayret ediyor hem de pratik komutan ya, çözüm bulacak. Diyor ki ezan okumak isteyenler gelsin, aralarında kura çekeceğim. Ve fetih ezanını okumak için kuraya başvuruyor. Yani o Kisra ve Kayser'in hazineleri sizin olacak hadisi var ya işte, işte Hendek Savaşı'nda konuşuluyor.
Hendek Savaşı'nda.
O zamanki gündem yani.
Müjde.
Ve evet müjde, o müjde gerçekleşiyor ve insanlar ezan, evet, evet ve bir de mesela günümüzde bazı insanlar efendim fetih ezanı var mı yok mu diye tartışıyorlar.
on dört on yedi sene sonra.
Ya işte bunu Sa'd bin Ebi Vakkas, bunun ilk örneği biliyorsunuz. Peygamber Efendimiz Kabe'nin damında Bilal-i Habeşi'yi okuttu. Mekke'nin fethinden sonra. Ve onun için bizim Mimar Sinan, Edirne'ye, Selimiye'ye giden seyircilerimize söyleyelim. Biliyorsunuz camilerde müezzin mahfilleri genel itibariyle sağ taraftadır, kenar taraftadır. Fakat Mimar Sinan biliyorsunuz Kabe'nin ölçülerinin yarısı kadar müezzin mahfilini ve Edirne Selimiye'nin tam ortasına yapmıştır. Yani Bilal-i Habeşi'nin Kabe'nin damında okumuş olduğu ezanın bir anlamda temsili olarak sürekli olarak canlanmasını, bizim hayatımızda yaşamasını böyle bu şekilde göstermiştir. Onun için e, bu e, Fatih Ayasofya'da okuttuğu gibi Bilal-i Habeşi'nin Medine-i Münevvere, Mekke-i Mükerreme'de okutmuş olduğu Kabe'nin damındaki ezan aslında hep Aynı hedefe matuf ve aynı kültürün bir parçası olarak görmek lazım. Ve e, tabii burada Sasani Devleti'nin yıkılmasında Peygamber Efendimizin mektubunu yırtmanın Sasani İmparatorluğunu cezalandırdığını da söylememiz lazım. Çünkü Peygamber Efendimiz e, İslam'a davet mektupları Hudeybiye'den sonra gönderdiği zaman e, İran Kisrası kendi isminin e, daha önce yazılmadığı, Peygamber Efendimizin isminden önce yazılmadığı şeklinde çok kızarak ve Peygamber Efendimizin mektubunu yırttığı gibi elçisine de devletler hukuku açısından uygun olmayan bir şekilde davranmış. Ve Peygamber Efendimiz onun, Allah'ım onun mülkünü parçala diye dua etmiş ona. Ve Peygamber Efendimizin bu duasının tecellisi o tarihten sonra İran tahtına oturmuş olan hiç kimse e, normal hayatına devam edememiş. Hepsi kendi işlerinde aileleri tarafından birbirleriyle mücadeleye girip hep birbirlerini katletmişler. İşte onun için İran Sasani İmparatorluğu'nun e, tarih sahnesinden silinmesinin o peygamberimizin mektubuna karşı göstermiş olduğu e, gayri e, insani olan davranış şeklinin de etkisi olduğunu söylemek lazım.
Tabii bu Hazreti Ömer döneminin e, askeri birkaç hususiyeti var. Askeri fütuhat bunların başta gelenlerden birisi. İran tarih sahnesinden siliniyor. Roma İmparatorluğu, Suriye
Yani biz e, Toroslar bizim için şey oluyor, e, tabii sınır haline geliyor.
sınır haline.
Yani İstanbul'un fethi için aslında hedef İstanbul, çünkü hep İstanbul'un fethi için yol açılıyor. Diğer taraftan e, Mısır'ın fethi var, Kudüs'ün fethi var Hazreti Ömer zamanında ve Mısır'ın fethi Filistin'in de Müslümanların idaresi altına girmesi gerekiyor. Hatta Kudüs e, Patriği Hazreti Ömer gelirse ben ona e, şey, şehrin anahtarını tes- teslim ederim diyor.
İşte onu söyleyecektim.
Hazreti Ömer Kudüs'e gidiyor ve Kudüs'e gittikten sonra meşhur, çünkü Kudüs'ün hükmü savaş yoluyla fethedilmiş yer olmadığı için, barış yoluyla fethedildiği için anlaşma şartlarına uymak zorunda Hazreti Ömer. Hatta Hazreti Ömer'e şehrin patriği Kumame Kilisesi'nde e, namaz kılmasını teklif ediyor. Hazreti Ömer e, Efendimiz diyor ki ben eğer burada namaz kılarsam bu örnek olur. Daha sonra bu Müslümanlarla e, Hristiyanlar arasında probleme sebep olur diye demek suretiyle benim kanaatime göre Mescid-i Aksa'nın sol tarafındaki yerde kendisi namaz kılıyor ve Mescid-i Aksa'yı biliyorsunuz yerini temizletip yeniden inşa ettiriyor Hazreti Ömer Kudüs'e gittikten sonra ve e, ayrıca e, Kudüs Müslümanların eline geçmiş oluyor. Diğer taraftan Bizans İmparatorluğu'nun da en önemli şey olan Mısır elden çıkmış oluyor.
Tabi burada iki tane hadise var. Tam onu söyleyecektim. Kudüs'ün fethinde mutlaka altı çizilmesi gereken husus. Kudüs'ün fethinde Hazreti Ömer'in Kudüs ruhbanlarına vermiş olduğu ahitname, oluşturmuş olduğu hukuki zemin aslında asırlar sonra bile hem İslam dünyasında hem dünya tarihinde bir e, müracaat belgesi, müracaat kaynağı, bir evet bir içtihat kaynağı, bir e, inanç tarihi açısından e, evrensel bir beyanname olarak her zaman büyük takdir görmüş ve İslam tarihinde İslam devletleri, yani Osmanlısı, Memluklusu, Gaznelisi, Selçuklusu hangisi gelmişse e, Abbasisi buna uymuştur.
Manifesto yani. Buna uymuş.
Bu açıdan Hazreti Ömer'in Kudüs e, ahitnamesi son derece önemli bir metindir.
Tabii burada şu, hocam şu sözünüzü kestim.
Bir diğeri de
Şununla karıştırmamak lazım. Bazıları onu karıştırıyorlar. Fatih'in İstanbul'da Ayasofya'ya yapmış olduğu uygulamayla Hazreti Ömer'in yapmış olduğu uygulamanın birbiriyle ilgisi yok. Çünkü Hazreti Ömer'in uygulaması barış yoluyla fethedilen bir yer için esas geçiyor. Fakat Fatih biliyorsunuz İstanbul kuşatmasından önce, siz benden daha iyi bilirsiniz, üç kere elçi gönderiyor ve şehrin teslimini istiyor. Ve şehrin o şekilde teslim edilmediği için Fatih bu uygulamayı gerçekleştiriyor.
Galata Ahitnamesi'ne bakmak lazım o karşılaştırmayı yapmak için.
Evet. Evet. Evet.
E, Cenevizliler Galata'yı barış yoluyla teslim ediyorlar.
Evet.
İstanbul savaş yoluyla, fetih yoluyla eline alınan bir şehirdir.
Evet.
Ama genel olarak Fatih'in uygulamasına da diğer e, devlet ricanın uygulamasına da Hazreti Ömer ve Resulullah'ın gayrimüslimler olan uygulaması bir esas olarak devam ediyor.
Esas.
Hatta Fatih Sultan Mehmet İstanbul'a gelen Kudüs ruhbanlarına Hazreti Ömer'in vermiş olduğu o ahitnamenin geçerliliğini kabul ettiğini ve uygulamada olduğunu gösteren bir ahitname veriyor. Bu Osmanlı arşiv vesikalar arasında var. Fatih'in Kudüs ruhbanlarına verdiği evet. ahitname diye. Diğer bir husus daha var. Bugün aslında hepimizi de o da, o da çok yakından ilgilendiriyor. Hazreti Ömer'in Kudüs'e gelirken kölesiyle devesini nöbetleşe kullanması ve e, hatta Kudüs'e girerken sıra köleye düştüğü için Hazreti Ömer yürüyor, köle devenin üstünde, kölenin halife olduğunu zannedilmesi, o ihtişamlı elbiseler içerisinde Müslüman komutanları görünce de Hazreti Ömer'in onlara böyle tarizi, siz nasıl bir dünya sefaati içerisine düştünüz diye
Ama onlar da kendilerini şöyle savunuyorlar. Biz diyorlar serhatte, sınır boylarında cihat ediyoruz. Onun için düşmana karşı e, varlığımızı iyi göstermemiz lazım diyor. Ve tabi Hazreti Ömer pratik birisi. E, bu konuda onlara herhangi bir e, itirazda bulunmuyor. Mesela aslında o senin dediğin tarizi, evet tarizi aslında kendisinin sonunda onların verdiği cevaptan razı olmasa onlara mutlaka hakkından gelirdi yani Hazreti Ömer.
Her yönüyle, yani demek ki tabii yani her yönüyle ibretlik bir e, hadise.
Evet.
E, ve Hazreti Ömer e, devri aslında İslam e, devletinin sınırlarının çok genişlediği
Bir dönem olarak söyleyebiliriz.
bir dönem olarak karşımıza çıkıyor.
Hazreti Ömer döneminde aslında bir, bir tane hadiseyi mutlaka söylememiz lazım. Kudüs gibi aynı şekilde o da önemlidir. O da Yermük Savaşı. Yani Suriye cephesinde meydana gelmiş olan Bizans İmparatoru Heraklius'un e, Hristiyan Arapların, Ermenilerin de katılmış olduğu elli bin, yüz bin kişilik bir ordu hazırlaması ve yirmi Ağustos altı yüz otuz altıda Halid bin Velid'in kumandasında Müslümanlarla Bizans İmparatorluğu'nun e, arasında e, bir savaş oluyor. Bu tarihe Yermük Savaşı olarak geçiyor. Bu Yermük Savaşı'nın en önemli sonucu şu: Bizans İmparatorluğu artık Müslümanlarla açık alanda savaş yapacak gücü kendisinde bir daha bulamıyor. Bu aslında kendisinde o gücü bir daha bulamıyor. Şimdi ve artık Bizans biraz önce Torosların sınır haline gelmiş olduğunu söyleyelim. Hatta Toroslardan sonra İstanbul'u e, muhafaza edebilmek için arada geniş boş alanlar bırakmak suretiyle orada herhangi bir ordunun uzun soluklu yürüyüş yapmasının da önüne geçmek istiyor Bizans İmparatoru. Böyle bir politika izliyor. E, tabii Müslümanların burada her sene Anadolu'ya özellikle yaz aylarında ismini verdiğimiz Saife veya Savaif diye çoğulu olan kelime savaş var.
Veya Seyfiye
O evet o onun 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 seferlerin sebebi şu. Orada insanlarla tanışmak, İslamiyet'i onların kalplerini ısınlandırmak. Onun için biz Anadolu'nun Türkleşip İslamlaşmasını o dönemden itibaren başlatıyoruz. Çünkü o bir anlamda onun devamı anlamında. Ee, tabii Hazreti Ömer'in başlatmış olduğu bu stratejiyi Hazreti Osman Efendimiz hilafetinin ilk yıllarında aynı şekilde sürdürüyor. Ve bu arada Hazreti Osman Efendimiz zamanında da iki hadiseyi mutlaka zikretmemiz gerekiyor. Bunlardan birincisi Kıbrıs Seferi.
son derece önemli.
Son derece önemli bir şeydir. Çünkü Muaviye bin Ebi Süfyan, Şam valisi Muaviye bin Ebi Süfyan Hazreti Ömer'den Kıbrıs'a sefer yapmak için diyor. Burada bir ada var. Oradaki horozların e, sesinin çıktığını bile biz oradan duyuyoruz diye söylüyor. Tabii Hazreti Ömer e, döneminde e, iki tane hadise olmuş. Bir askerlerin bir yerden bir yere geçirirken o zamanın şartlarına göre, bir de ticaret tüccarların geçmiş olduğu iki tane e, işte tekne mi diyeceğiz, gemi mi diyeceğiz batmış ve bundan dolayı Hazreti Ömer'in bir endişesi var. E, geliş, yeterli gelişmeyi sağlamadığı düşüncesiyle. Bunun üzerine Hazreti Ömer Akdeniz hakkında raporlar alıyor.
Ve almış olduğu bu raporların neticesinde bir Müslümanın canının kaybı olması birçok yeri fethetmekten bizim için çok uygun değil diye demek suretiyle izin vermiyor. Benim kanaatime göre yeterli teknik gelişmenin sağlanmadığı kanaatindeyim ben. Daha sonra Hazreti Osman halife olunca aynı talebi tekrarlıyor. Hazreti Osman diyor ki Ömer'in izin vermediği bir işe ben izin veremem diyor. Çünkü Muaviye bin Ebi Süfyan haklı olarak şöyle bir itirazda bulunuyor. Diyor ki bizim elimize e, deniz e, tersaneleri geçti ve denizcilikten geçimini sağlayan halk var. Bunların taleplerinin sürdürülmesi lazım. Bu tersanelerin çalışması lazım. Ayrıca sahil kentlerinin de korunması lazım. Bunun için e, uzun soluklu sefer yapabilmemiz için de Kıbrıs gibi bazı adaların bizim kullanabilmemiz lazım. Çünkü o zaman böyle denizin üzerinde o kadar uzun süre duran gemiler de yok yani şey anlamında, teknik anlamda. Ve bunun üzerine Hazreti Osman diyor ki e, tahkimatı iyi yapacaksın, sınır tahkimatlarını sahil kentlerinin. Sadece gönüllüleri alacaksın ve savaşa katılan herkes eşlerini de götürecek diyor. Ve bu şekilde Kıbrıs'a ilk sefer gerçekleşiyor ve Kıbrıs barış yoluyla e, fethediliyor. Barış yoluyla fethedilirken Kıbrıs'ta e, Hala Sultan adıyla meşhur olan, bugün hala Rum tarafında kabrinin türbesinin olmuş olduğu e, türbenin sahibi olan kimse aslında o Peygamberimizle e, e, Medine tarafında süt e, akrabalık durumu, hala durumu söz konusu. Hatta Peygamber Efendimiz e, ara sıra onun evine gider, namaz kılar, yemek yer, dinlenirmiş. O dinlenmeler esnasındaki uykusundan uyandığı esnada geçen konuşmalarda Efendimiz deniz e, savaşlarından ve denizde bir takım yerlerin fethedileceğine dair bilgiler söyleyince Peygamber Efendimiz'den kendisine dua etmesini ve o seferlere katılmasının kendisine nasip olması için talepte bulunmuş. Ve Hala Sultan'ın bu talepte bulunmuş olması e, onun işte Kıbrıs'ta ayak basar basmaz binmiş olduğu bineğinin üzerinden düşüp orada şehit oluyor. Yani nasıl Ebu Eyyub el-Ensari Medine'nin hatırasını İstanbul'a taşıdıysa o da Medine'nin hatırasını, Peygamberimizin hatırasını Kıbrıs'a taşımış olarak bugüne kadar varlığını sürdürmüş oluyor. Hazreti Osman döneminde bir ikinci husus daha var. Onu da söylememiz lazım. O da şudur: Zatü Savari Savaşı. Büyük bir ihtimalle bazıları İskenderiye diyor ama benim kanaatime göre Fenike açıklarında meydana geliyor. Bu Fenike açıkları günümüzün de önemli probleminden bir tanesi olan Doğu Akdeniz'deki hakimiyetin Müslümanların eline geçmesini. Yani Bizans'ın bundan sonra nasıl Yermük Savaşı'ndan sonra karada Müslümanlarla mücadele edemeyeceği anlamına geldiği gibi aynı şekilde o Zat-ı Savari e, yelkenli gemilerin çok olduğu için bu ad verilmiş oluyor. Bu Zat-ı Savari Savaşı'nda mağlup olunca artık onların Doğu Akdeniz'de de hükmetme şansları ortadan kalkmış oluyor.
Efendim bir sonraki divanhanede, daha doğrusu İslam tarihinin ilk dönemlerini ele aldığımız son divanhanede buluşmak üzere. Hoşçakalın.